Şunları bir alabilirsek.
İşte bilmiyorum, bilmiyorum, söylüyorum işte.
Çekim yapabilir.
10 dakika bir fizyoterapist.
Çok kısa, biz hastaları burada takip ediyoruz. Bunun gibi hastanemizde birkaç servis daha var. Olası hastaları, Covid şüpheli hastaları bu servislerde tekli odalarda izole bir şekilde yatırıyoruz. Takip ve tedavilerini yapıyoruz bütün ekibimizle birlikte. Hastalar tabii gereksinimlerine göre bazen burada, bazen yoğun bakımda. Yoğun bakım için ayrı, bu hastalar için ayrılmış bir yoğun bakımımız var. Oralarda takip ve tedavilerini yapıyoruz. Hastalarda işte Sağlık Bakanlığı'nın önerileri doğrultusunda bir rehber var. O rehbere uyarak gerekli tedaviler yapılıyor. Genel olarak hastalarımızın durumu iyi, tedavileri iyiye gidiyor. Bu şekilde takip ediyoruz. Şimdi hasta geldiği zaman bizim poliklinik, ayrı bir polikliniğimiz var. Hastalar önce hastane girişinde sağlık personelimiz tarafından ateşleri ölçülüyor ve sorgulamaları yapılıyor. Ateşi olanlar, şüpheli teması olanlar ya da korona şüphesi olan hastaları ayrı bir polikliniğe yönlendiriyoruz. Diğer hastalardan tamamen ayrı. Oralarda örneğini alıyoruz ve eğer yatırılması gerekiyorsa yatırıyoruz. Yatırılması gerekmiyorsa eve gönderiyoruz. Aynı şey acil için de geçerli. Acile gelen hastalar, bütün hastalar ön bir taramadan geçiriliyor. Orada korona, Covid şüphesi olanları yine ayrı bir odaya izole ediyoruz. Orada örnekler alınıyor ve ona göre yönlendiriliyor. Hastanemizde yatırılacak hastalar için 3-4 tane servis bu iş için ayrılmış. Bunlardan bir tanesi testi pozitif çıkanları tamamen ayrı bir kliniğe alıyoruz. Testi negatif çıkan ama tomografi bulguları ya da hastanın klinik bulguları şüpheli olan hastaları işte burada, bunun gibi bir servis daha var. Orada tek tek takip ediyoruz. Yani hastaneye gelen tüm hastalar ön bir taramadan, triyajdan geçiriliyor. Şüpheli olanlar tamamen ayrı bir yöne, ayrı bir polikliniğe yönlendiriliyor. Bu şekilde bir uygulamamız var. Örnek alma yerimiz ayrı. İkinci katta tamamen ayrı çadırdan oluşturulan güzel bir örnek alma kabinimiz var. Örnekleri oradan alıyoruz. Zaten 3 saat hastanemizde çalışılıyor sonuçlar. Yaklaşık 3-4 saat içinde sonuç alıyoruz. Esas bulgular ateş ve solunum sistemi, işte öksürük, nefes darlığı gibi bulgular ama farklı bulgular zaman zaman karşımıza çıkabiliyor. İşte mesela yaygın olarak çok görmesek bile işte tat alamama, koku alamama ya da çok yaygın kas ağrılar, yani hiçbir semptom olmadan sadece kas ağrılarıyla gelen hastalar var ya da şüpheli teması olan ama hiçbir semptomu, şikayeti olmayan ama Covid testi pozitif çıkan hastalar da zaman zaman olabiliyor. Yani bütün hastalarda mutlaka ateş ve öksürük olacak diye bir şey yok.
Farklı bulgularla karşımıza çıkabiliyor hastalar.
Mehmet Hocam dediği gibi burada Sağlık Bakanlığı'nın rehberi önerileri doğrultusunda tedavisi ve takiplerini yapıyoruz. Yoğun bakım hastalarında olduğu gibi burada temel olarak bir şüpheli servislerimiz var. Bir de kesin pozitif olan hastalarımızın takip edildiği servislerde hastalarımızı dediğimiz gibi takip ediyoruz.
Evet, şu hasta bakalım. Evet, Gökhan bir şeyler söyle.
Hocam 58 yaşında hastamız.
Evet.
Diyabet hastası.
Ederim hocam, sağ olun sayenizde.
Teşekkür ederim. Gayet iyi durumu. Bayağı ciddi şeyler yaşadınız.